Allah kabul etsin.
Şurada alalım bakalım ya.
Veys elinde kaldı, onu verdi bize. Sağ ol.
Dağıtıyoruz böyle.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun abi. Şehitlerimizin ruhuna varsın abi.
Ruhuna varsın. Teşekkür ederiz. Emeğe geçenler Allah razı olsun.
Allah'ın gönderdi.
Gelin bakalım arkadaşlar şöyle.
Allah kabul etsin.
Ruhuna varsın. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun.
Neler söyleyeceksiniz? Bayağı bir üzüntü yaşıyoruz.
Ezanlar susmaz. Allah'ım ordumuza, milletimize, devletimize zeval vermesin. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun diyorum. 2500 kişi falan helva dağıttık. Dağıtıyoruz da. Bütün ölmüşlerimize, şehitlerimize, gelmiş gelmiş bütün ruhlarımıza ruhlarına varsın diyoruz.
Efendim öncelikle böyle bir etkinlik düzenleyen ilçe başkanım başta olmak üzere tüm Milliyetçi Hareket Partisi ailesine çok teşekkür ediyorum. Şehitlerimizin ruhu şad olsun inşallah. Mekanları cennet olsun. Türk milletinin geride kalanlarına da sabrı cemil ihsan eylesin Cenab-ı Allah. Gazilerimizden Allah razı olsun. Böyle güzel bir günde, böyle anlamlı bir etkinliği ifa eden arkadaşlarıma da ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Böyle bir etkinlik düzenleyen Beyşehir Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız Sayın İsmail Soydan'a teşekkürlerimizi sunarken şehitlerimizin <clears throat> başı İnşallah bu memleket milleti için eğilmeyecek, eğdirmeyeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak şehitlerimize Allah'tan rahmet. Geride kalan bizlere ise sabrı cemil ihsan ediyoruz. Allah milletimizin birliğini, dirliğini ve beraberliğini bozmasın diyoruz.